Her gün kullandığımız şeyler aslında bize büyük zararlar veriyor. Bu seride bizim evimizde sağlığımızı negatif etkileyen şeyleri anlatacağım ve sağlığımızı yerine getirmek için supplementler göstereceğim. Bu videoda plastik su şişeleriyle ilgili konuşacağız. Bu plastik şişelerden mikroplastikler yayılıyor suyumuzun içine. Hele bu şişeler güneşin altında bırakıldığında daha da çok mikroplastik yayıyorlar suyumuza. Bu plastik şişelerin bizim marketlerimize nasıl ulaştırıldığını tam olarak bilmiyoruz. Ve hani marketlerimize giderken güneşin altında uzun vade kalırlarsa gerçekten çok fazla zararlı mikroplastik girebiliyor suyumuzun içine. Burada komplike bir şey bahsetmiyoruz. Su diyoruz. Su bile kötü ya. Şimdi bir tane plastik şişeden su içtiniz kötü demiyorum. Bu senelerdir, yıllardır sürekli tüketirseniz bu plastik şişelerden suları otuz kırk senedir, o zaman gerçekten ileride sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Ben de ona yavaşça engel olmaya çalışıyorum ki o hale hiç gelmeyin. Şimdi bunlar kalp krizi ve felç riskini arttırıyor. Bağışıklık sisteminizi de güçsüzleştirebilir, kanser riskinizi de arttırabilir ve sonunda da enflamasyona sebep olabilir. Bunun yerine böyle filtrelenmiş su kullanabilirsiniz. Bu daha sağlıklı. Çünkü mikroplastik içermiyor. Sağlıklı supplementimize geçiyoruz. O da magnezyum oluyor. Bu da baş ağrısına, diyabet, kilo alışına, uykusuzluğa, yüksek tansiyona, mental sağlığına, stresine, moduna ve çok fazla daha şeye gerçekten iyi geliyor. O yüzden öneririm böyle bir supplement almanızı her gün. Umarım beğenmişsinizdir yeni seriyi ve bir sonraki videoda görüşürüz.